Evet İstanbul demişken İstanbul'u son dönemde nasıl buluyorsunuz?
Süper.
Özellikle eee, bilinen yerleri, Süleymaniye'si, Taksim'i biliyorsunuz.
Gidebiliyor musun diye sorsanıza. Ha, Şuraya gelmek bir nefesti gerçekten. Bu ara çok yoğun bir tempoyla çalışıyorum. Yaz gelmeden önce son çalışmalar. O yüzden şu anda burada olmak, nefes almak iyi geldi.
Yaz demişken de, yaz demişken de Pınar Altuğ tekneye çıktı mı yaz geldi diyorlar.
Yağmur Bey
Ne zaman başlıyor yaz tatili?
Bu sene biraz geç çünkü sonun sınavı var.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla sınav bitmeden gidemeyeceğiz. Ay sonunu bulacağız herhalde. Haziran sonunu bulacağız gibi görünüyor.
Yağmur Bey'in de doğum günüydü. Ee, duygusal bir paylaşım yaptınız.
Evet, 19 Mayıs. Evet evet bizim için çifte bayramdır her zaman 19 Mayıs.
Aha.
Bin bebeğim istiyorsan.
Evet, kızınız da burada.
Evet, <laughs> beraber geldik. Artık Reedy bana eşlik ediyor. Efendim?
Size mi? Hediye mi geldi çiçekler?
Bütün davetlilere çiçek hediye ediyorlar.
Hediye ne aldınız peki Yağmur Bey'e?
Söyle, sizce bunu size söylüyor olabilir miyim yani?
Tabii ki daha hayır.
Hiç bugüne kadar söyledim mi ki bugün söyleyeyim?
Su demişken de sınavı var dediniz. Eğitimi için yurt dışında mı düşünüyorsunuz yoksa Türkiye'de mi?
Evet. Daha çok küçük. Daha orta sonda. Önümüzdeki sene lise olacak Allah kısmet ederse.
Hı hı.
İleride bakarız.
Mesleki seçimi hakkında şu an bir isteği var mı?
Daha çok erken. Daha çok erken.
Hani şey için söylüyorum.
Siz 13 yaşındayken ne olmak istediğinizi biliyor muydunuz?
Anne baba oyuncu.
Ben bilmiyordum.
Hayır hani anne baba oyuncu olduğu için hani oyunculuğa bir e, yatkınlığı
Yatkın. Yatkınlığı var ama hani son nihai son kararı ne olursa anne babası olarak biz her kararda yanındayız.
Hı hı.
Neyi tercih ederse, ne yapmak isterse, hangi yolu seçerse biz sadece destek olmak üzere her zaman yanında ve arkasındayız.
Pınar Hanım son olarak da açıklamalarınız vardı. Güzel bir kadın görürsek biz Yağmur'la birlikte de ben gösteriyorum bakıyoruz diye.
Tabii.
Erman Toroğlu'nun da geçtiğimiz günlerde bir açıklaması oldu çapkınlıkla ilgili. Aslında erkek çapkın değildir, kadın çapkındır. İşte kadın söylemediği sürece yemeğe çıkaramazsınız onu dedi. Siz buna katılıyor musunuz? Kadın mı çapkındır yoksa erkek?
Ay hiç bu konuyu konuşamayacağım ben galiba ya.
Çok gündemi takip eden birisi olduğun için ben de son soruyu yöneltip Safiye Soyman'ın da bir açıklaması vardı. Eğer bana çaktırmazsa aldatabilir, e, çapkınlık yapabilir demişti bir erkek.
Bu konular çok hassas konular. Özellikle karı koca arasında verilecek kararlar tamamen kişiye kalmıştır. Bize hakikaten laf söylemek düşmez. Safiye Hanım böyle uygun görmüşse onun için öylesi geçerlidir. Benim için değildir. Sizin için başka türlüsü geçerlidir. Buna yorum yapmayı ben çok doğru bulmuyorum. Herkesin kendi fikridir.
Peki çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi geceler.
Bir daha pardon. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
İyi akşamlar.
Efendim abi. Çek yeter abi böyle.
İyi akşamlar. Sağ olun.
Gözlükleri de çıkar.
Senin
Yani hem birinci.